Time. Oh, ne görüyor?
Aile
If only I can find it.
Aynuru kaçırıyor. Oh, another one. Oh.
Aa, balina.
İki taraftan gelenler buluştu.
Evet, yakaladım.
Dur yine atlıyor bakalım.
Yakaladım balinaları.
İki taraftan gelenler bulup bak yine atladı.
Ay bir daha atladı. Tek şımarıyor.
Evet, şımarıyorlar.
Buluştular. İki aile buluştu.
İki aile bu Melbourne buluştu. Kuzen dedi. Akşam nohut mu var dedi.
Haydi bir daha.
Evet.
Köfte var.
Oo!
Aa,
Oh, that was a good one.
Ah, that was a good jump.
Maybe you can stand.
Balinalar. Aa,
ayrıldılar.
They're very lucky.
Sıkılaştılar.
Oh, another jump.
Ay bir daha çıktı havaya ama çok köpüklü olmadı su.
Yes. Aa, gördüm.
Aha. Ulan
Ha, gene atladı. Çok uzaktalar ama azıcık yaklaşsalar.
çok uzakta. Giderse kenarlara
El salla belki
Aa.
gider. Ha neredeydi bak kuleye geldiler görüyor musun? Bayağı da çabuklarmış ya eller ayakları. Şu ada da vardı. Yani onun eteklerin
The seagulls tend to hang around where they are. There's a lot of seagulls.
Yep, there must be fish there, and that's where they're eating.
o da şovunu yaptı.
Eating fish.
Martıların olduğu yer. Aha, gene çıkarttı.
There they are, they're down.
Bak yine atladı.
Big, big, gördün mü?
I think it's a baby and a mother.
Çok büyük atladı.
O zaman çok yüksek.
Evet, o daha büyükleri değil mi?
Yeah, it's a juvenile and a mum.
Aa, yine atladı.
One's small,
Yine atladı.
Aa, iki tane var orada. Demin dedi
Ayrı
one's small and one's big.
doğru büyük annesi var. Senin annesini gördün ya da babasını.
büyük büyük atlıyor.
Büyük yavrular.
It's a mum, not the dad.
Yok, buradan
Aa, bir de atladı.
Hoppa.
Aa, kocaman.
gidenler de oradan gelenler
<laughs>
Komşu sarılıyorlar.
orada buluşuyor.
Evet, diğer tarafta.
He. Bak birbirine
Milliyetçiler, periler.
he, gördüler. He.
Ama başında da dünya kadar deniz kuşu var. Aa, yine koca o.
Ne güzel takla atıyorlar.
Vay kızlar.
Allah.
Oh.
Oo, bir daha bayağı bir yüksek oldu.
You're wobbling the camera <laughs> body, mate. You just keep it in one spot.
She's getting too excited.
Jeez, camera's going all over the place.
Bak atladı ama biri daha çok böyle suyu köpürtüyor.
Rüzgar itekliyor beni. Biri sağ tarafta, biri sol tarafta. İki taneler.
Aa,
Very.
Aa, bak burada da var, bak burada.
Evet, orada da var, ileride de var.
bak kocaman atladı. Kendini de gördüm,
Hepsi gelmiş.
Evet, görüyorum.
diklendi.
Aa, güzel şov yapıyorlar ha.
Böyle havaya kalkınca atladı. Aa, şov yapıyorlar.
We were just about to leave and they're doing so.
O şeylere şov yapıyorlar. Neydi?
Deniz kuşları var.
Kuşlara, martılara şov yapıyorlar.
Deniz etrafında bir sürü deniz kuşu var. Martılar.
Onlar öyle zıpladığında balıkları belki korkuyor.
Oo, bu kocaman kalktı havaya.
Oh, that's a new one. Oh, that's a song.
Döşü beyazdı ama. Ben kameradan görüyorum.
Yeah,
Showing the belly.
Aa, bak yine
Bak bak bak, kamera daha,
Two fat chicks.
böyle
daha büyük gösteriyor buraya.
they're copying their mum.
böyle havaya diklendi yeşil.
They're copying their mum. She's teaching them.
Yoruldu atlaya atlaya.
Isn't it?
Sevmiyor.
Oh yeah.
Oo.
Aa,
Oh, big one.
Sanki böyle çok çok buralara gel. Şuraya bakmamıştım.
Ben gördüm anne.
Yok, bugün sen görsen düşünmedik bile böyle bir şey.
Bir orada Yeah,
Ha, geri atladık.
O kadar beklediğimize değdi ha.
Oraya gidiyor. Balıkların Yasak.
Şovunu yaptı. Ha, geri atladık. Bir de güneş vuruyor ya aynı. Sanki parlıyor gibi.
Orada da var. Orada da var.
Ayna var gibi parlıyor gibi.
Can't go any whales.
Orada da bir parlaklık var, o ne?
Kayık. O da kayık.
Evet, güzel.
Hadi bir daha atlayın da artık kalk gidelim biz.
That's okay.
Evde işimiz gücümüz var.
Değil mi?
Thanks very much. Allah razı olsun.
There you go. Jumping.
Ha, buradaki de atladı.
Burada herkes atlıyor şimdi.
Orada da var aynı.
Yakında horon, Muammer, yakında horon olacak.
Kayık mayık değil kızım.
<laughs>
Sağ olacaklar hepsi horon.
Ha, ha.
Bak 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 hop.
O da zıplıyor, o da zıplıyor.
Kanatıydı mı? Hayır.
Kanatları, kanatları.
Kanatıydı o, kanat, kanat.
Kanatları evet.
Evet, kanat. Bayağı büyük. Kanatı çok uzun.
Bak buradaki de aynı.
Ha, aynı.
Ay.
Wow.
Şu öbürü kayık herhalde.
Kolum
Şu
Kanat bak, kanat.
yoruldu.
yandaki kayık.
Kanat, that's just the wing. That's just like the fin.
Acaba bayağı büyük ya hayvan ya.
Fin, the fin.
Kanatları şu kanadıyla vuruyor.
Wow, big.
Atlamıyor, kanadıyla vuruyor. Ama bazen atlıyor da böyle.
Bazı böyle dik, birkaç tane dikleri.
Wow, it's got a big fin. Another one, a small fin.
İnan bu kadar geldim dikini. Gördüysek de dalga bakmışız. Yok, dikkatli bakmamışım ben.
Acayip kanatları görünüyor.
Çok
Evet.
O kanat ha.
Bayağı çektin hadi. Yeter.
Kanatlarını gösteriyor önce.
Hadi gidelim gari.
Nazar değecek bizim şeyimize. Ne adı neydi hayvanın?
Değil mi?
Balinamıza.
Tamam.
Whale.
Aha, balinamıza nazar değecek.
Kapatıyorum.